Herkese merhabalar. Başarı Serüvenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif Sena. Bugün belki de Y K S iki bin yirmi iki öğrencilerine son videomuzu çekiyoruz. Bildiğiniz üzere sınav dönemi bitti. Hepinizi tekrardan bunun için tebrik ediyorum. Artık işin en eğlenceli kısmı kaldı yapacak. O da sıralamalarımıza göre uygun üniversite ve bölüm seçmek. Bugün de bu konular hakkında konuşacağız biraz. Umarım eğlenirsiniz. Güzel bir video olur. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kendinize şu soruyu sormanız lazım. Kafanızda belli bir bölüm var mıydı? Yoksa yüksek puan alayım sonrasında nereler gelir orayı tercih ederim mi dediniz? Buna göre de yine şöyle bir ayrım yapacağız. Sağlık fakültelerinden mi tercih yapacaksınız yoksa daha çok mühendislik fen fakülteleri adına mı tercih yapacaksınız? Ben şimdi ilk önce sağlık adına tercih yapacaklarla alakalı konuşacağım. Sağlık adı altında hani ana meslek gruplarından tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık, F T R, hemşirelik gibi bölümleri sayabiliriz. Sağlık fakültelerinin özelliği, sağlık fakültelerinde şu an sağlık mezunu, sağlık çalışanlarına ülkemizde meslek ihtiyacı fazla olduğundan iş bulma olanağınız daha fazla. Özellikle tıp fakültesi ve diş hekimliği için işsiz kalma gibi bir durumunuz yok. Çünkü daha doğrusu altı sene ve beş senelik fakülteler olduğu için belki ilerisi için çok bir şey söylemeyiz ama şimdilik yaptığınız tercihe göre gelecekte herhangi bir meslek kaygısı çekmeyeceğinizi söyleyebilirim. Özetle tıp fakültesi ve diş hekimliğini bitiren hekim adaylarımız, hekimlerimiz hem özel sektörde hem devlette iş bulabildiğinden şu anki ülkenin koşullarında söyleyebilirim ki okuduğunuz üniversiteden ziyade bölümünüz önemli. Yani siz devlet üniversitesinde de okusanız, özelde de okusanız, taşra bir şehirde de okusanız, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, büyük şehirlerde de okusanız çok fazla üniversitenize bakılmasından ziyade okuduğunuz mesleğe odaklanıyor. Dolayısıyla eğer puanınız yetiyorsa sırf bu üniversite kötüdür deyip diş hekimliği, tıp isterken farklı alanlara yönelmeyin. Hedefinizde aynen istediğiniz şekilde devam edin. Çünkü üniversiteden ziyade meslek gruplarınıza odaklanmış olacaklar. Sağlık alanında yapılabilecek bir diğer tercihler de F T R, eczacılık, hemşirelik, odyoloji ve benzeri alanlar. Bunlarda devlete atanabilmek için K P S S'ye girmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yine aslında üniversiteden ziyade biraz daha bölüm odaklı gitmeniz gerekiyor. Eğer özel sektörde iş yapacaksanız bu aslında biraz bölümden bağımsız, hemen hemen her bölümün üniversitesine de bakılıyor tabii ki, öncelik olarak alınıyor. Fakat sağlık alanlarına dediğim gibi üniversiteden ziyade biraz daha yapacağınız mesleğe odaklanmanız için daha olumlu olacaktır. Tıp fakültesi seçecek adaylara şunu söyleyebilirim belki. Özel üniversiteden ziyade devlet üniversitesi tercih yapmanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Özellikle seçtiğiniz üniversitenin lütfen hastanesini dikkat ederek seçin. Çünkü tıp fakültesinin eğitimi üç sene teorik, üç sene staj ve internlük süreci olarak geçiyor. Staj ve internlük sürecinde sizin göreceğiniz vakalar, hastanenizde gördüğünüz hastaların sayısı, gelen hastaların çeşitliliği sizin için çok önemli olacaktır. Belki teorik eğitimden bile daha öne koymanız gereken bir süreçtir. Dolayısıyla mutlaka tercih ederken edeceğiniz üniversite özel de olsa, devlet üniversitesi de olsa gideceğiniz üniversitenin hastanesinin ne olduğuna mutlaka ve mutlaka bakın. Ee, Ankara'da olacaklar için kendi bildiğim için söyleyebilirim. Hacettepe Üniversitesi'nin kendine ait hastanesi var. Hacettepe Hastanesi. Ankara Üniversitesi'nin hastanesi yine kendine ait İbn Sina Gazi Üniversitesi'nin yine kendine ait Gazi Üniversitesi Hastanesi. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin ise Ankara Şehir Hastanesi'nde eğitim alıyoruz biz staj olarak, internlük süreci olarak ve hastane zaten okulumuzun hemen yanında. Bu da yine oldukça büyük bir avantaj. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ninki ise Ankara Şehir Hastanesi. Benim açıkçası Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni seçmemdeki en büyük etkenlerden biri de staj yapacağımız hastaneydi. Çünkü Ankara Şehir Hastanesi şu anda Ankara içerisindeki en fazla vaka çeşitliliğinin olduğu, bir günde belki de en fazla ameliyatın yapıldığı ve dolayısıyla siz oraya stajyer veya intern olarak gittiğinizde hocaların size gösterebileceği vaka çeşitliliğinin en fazla olduğu hastane. Yine tıp fakültesi seçecekler için, aynı şekilde diş hekimliği seçecekler için de bunun oldukça önemi olacaktır. Lütfen bu detayı da unutmayın bakarken. Aklınızda şu olabilir, İngilizce bölümü mü okuyayım, Türkçe bölümü mü okuyayım? Ee, bunu aslında dünyanın geldiği şu son halden itibaren bence ne bölümü okuyorsanız olun mümkün olduğunca İngilizce bölüm tercih edin. Tabii okuduğunuz şeye göre de değişebilir. Fakat tıp fakültesinde okuyacaklar için, diş hekimliği okuyacaklar için, mühendislik okuyacaklar için hepsinin mutlaka ben İngilizce okumaları gerektiğini düşünüyorum. Bu tamamen benim düşüncem. Çünkü dünya artık farklı bir yere geliyor. Çok fazla yurt dışından hasta Türkiye'ye geliyor halen. Aslında oldukça gelişmiş olduğu için zaten Türkiye'de sağlık sektörü bu kadar ucuz ve bu yüzden Avrupa'dan, Amerika'dan, birçok gelişmiş ülkeden belki de Türkiye'ye çok fazla hasta geliyor. Dolayısıyla fakültenizde İngilizce eğitim almış olmanız aslında özellere geçtiğiniz zaman size çok büyük avantaj sağlayacaktır. Mühendislik ve fen fakültelerinden tercih yapacak adaylar ise durum biraz daha farklı. Onlarda belli spesifik özel üniversiteler gerçekten mesleki yaşantılarında çok daha fayda sağlayacaktır onlara. Ankara'da yaşadığım için Ankara'dan örnek vereceğim. Bilkent ve TOBB üniversiteleri özellikle mühendislik alanında seçim yapacak öğrenciler için çok güzel staj imkanları sağlıyorlar. Staj imkanı demek de mezun olduktan sonra dolu dolu bir C V verebilmek demek. Dolayısıyla sizler için eğer puanlarınız tutuyorsa TOBB ve Bilkent üniversiteleri çok güzel birer seçenek olacaktır. Bu üniversiteleri burslu kazanmak bir yere, burssuz kazanmak bile çok zor. Dolayısıyla yüksek bir sıralama elde etmeniz gerekiyor açıkçası bu üniversitelere girebilmeniz için. Devlet üniversitelerinden de yine özellikle dikkat etmeniz gereken teknik üniversite olmaları. Ben Ankara'da yine ODTÜ'den örnek vereceğim. İstanbul'da da yine Yıldız Teknik, İstanbul Teknik Üniversitelerinden de gidebilirsiniz. Mühendislik ve fen fakültelerinden mezun olanlar yine devlete atanabilirler. Fakat devlete atanabilmeleri için K P S S, ALES gibi sınavlara girmeleri gerekiyor. Ve hepimizin bildiği üzere bu sınavları açıkçası kazanıp da atanabilmek çok kolay değil. Dolayısıyla bu alanları seçenler daha çok özel sektörde iş bulmaları gerekiyor. Özel sektörde tutunuyorlar. Ve özel sektörde de malum sizden hep herhangi bir iş tecrübeniz var mı sorusu gelir. O yüzden de açıkçası staj imkanlarınızın fazla olduğu üniversiteler seçebilmeniz çok önemli sizin için bu aşamada. Onu söyleyebilirim.
Ee, yine seçeceğiniz üniversitenin hani özel olmasa bile bazı devlet üniversiteleri bazı kurumlarla anlaşma yapıyorlar ve bu kurumlara staj için öğrenci yolluyorlar. Bunları da araştırabilirsiniz seçmeden önce. Bir de şuna değinmek istiyorum. Seçeceğiniz bölümün Türkçe veya İngilizce olması. Ee, bence hangi bölümü seçerseniz seçin, hangi bölümü okursanız okuyun, İngilizce okuma imkanınız varsa, puanınız yetiyorsa üniversiteye göre İngilizceye bir tık daha önem vermeniz gerekiyor. Çünkü Türkiye'de de kalacak olsanız gelecekte, yurt dışına da gidecek olsanız İngilizce size büyük bir fayda sağlayacaktır. Sadece yurt dışına gitmek için de değil. Mesela tıp alanında sizin bu bildiğiniz doçentlik, profesörlük unvanlarını alabilmeniz için belli makaleler, belli yayınlar yapmanız gerekiyor. Ve bunları da bir kısmı İngilizce olduğu zaman çok daha fazla puan kazandırıyor size. O yüzden de bu bölümleri İngilizce okuduğunuz zaman bu gelecekte yazdığınız yayınlara sizlere çok büyük fayda sağlayacaktır. Mühendislik için de genelde özel sektörde iş buluyorlar dediğim gibi ve özel sektörde de gerçekten İngilizcenin önemi oldukça fazla. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım aradığınız soruların cevaplarını bulabilmişizdir. Eğer daha fazla sorunuz varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Instagram Başarı Serüvenim Y T'ye D M olarak yollayabilirsiniz. Oradan her zaman cevaplamaya hazırız. Umarım güzel bir serüven olur sizin için. Açıkçası sınavdan sonraki en eğlenceli dönem şu anda üniversiteleri gezmek, bölüm gezmek, üniversitelerde hangi bölüm seçeceğinize karar vermek veya bölüm kafanızda belliyse de hangi üniversiteye gideceğinize karar vermek. Çok zevkli bir süreç oluyor. Umarım siz de keyif alırsınız. Umarım herkesin sınav sonucu beklediği gibi güzel gelmiştir. Umarım herkes hak ettiği sınav sonucu, hak ettiği sıralamaya ulaşmıştır. Tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Hepiniz hoşça kalın.